Oh, annemle babam erken döndüler, kapıdan kaçabilir.
Kanun namına tevkifsin. Hırsızlık ha, kıpırdama ya.
Bu benim ceketim valla.
Sen onu bıyığıma anlat, yürü karakola hadi.
En namuslu veznedarı hırsızlık suçundan karakolda sabahladı.
Cebinde mer bulunan bir kasa anahtarı taşıdığını, hırsızlık yapacak olsan bir takım elbise milyon lirayı rahatça çalabileceğini söyleyemedim.
Boş verin dal bir gece değil, bir ay karakolda sabahlamaya değerdi.
Evet, kadınlar...
Benimkisi. Bana hayır diyecek kadın daha anasının karnından doğmadı henüz.
Yo, o kadar uzun boylu değil. Evet diyorsun ama seni beğenenleri. Unutma ki fiyakanı bozacak kızlar da var.
İddiaya? Gösterin. Bir dakika.
Bir bir kız bulmak lazım, nasıl?
Evet buldum. Taksim Parkı'ndaki köprünün yanında bekleyelim. Belirli bir saat kararlaştırırız önceden. Ha, tam yarım diyelim. O anda köprüden geçecek ilk kadın kim olursa olsun, onu kafeslersen, tamam mı? Evet. Tamam.
<laughs> Kendinize bakın.
Sen bu gündüz feneri.
Göz fenerini kaka kaka.
Onunla aşk hayatı yaşa da.
Biz ziyafeti çekmeye razıyız.
Çocuklar, Murat'ı onunla öpüşürken düşünebiliyor musunuz ha?
Ziyafete hazırlanın bakalım. Cevabınız hanımefendi?
Ne tokattı be, sesi hala kulaklarımda.
Atom patladı sandım.
Vallahi o tokadı ben yesem, devamını da yememek için ziyafeti çekmeye şimdiden razı olur, kurtarırdım hayatımı.
Deriyi görme sıvamayın bakalım.
<laughs> Savaşın gidişatı. Birinci gün, deri kökünden sarsan, kulak zarına kadar işleyen okkalı bir tokat.
Bu kadar dil dökmeme rağmen bir şey söylemeyeceksin.
Ee, ikinci günde düşman daha ağır silahlarla saldırmış, bir netice elde edilememiştir.
İş hastanede bitecek galiba. Bu defa sert ceviz.
Üzülmeyin, kırılması yakındır.
<laughs> Neyin, kafanın mı?
Değil kafamı yarmak, öldürseniz gene de peşinizi bırakmam.
Ki ama niye?
Siz de aşk diye bir şey bilmiyor musunuz?
Bildiğim bir tek şey var efendi, ben bildiğiniz kızlardan değilim.
Ben de onun için peşinizdeyim ya. Bakın, eliniz kalbime, sesini dinleyin.
Bırakın elimi!
Dinle her vuruşunda, acı bana, acı bana, acı bana diye.
Oh, üç, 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 üçüncü günde üç yara. Bana kalırsa özel bir doktor. Başka çare kalmayacak bu gidişle.
Ee, defolun tepemden be! Bu savaşı değil gözüm, ölüm bahasına da olsa...
Sağ kolda hafif bir kırıkla atlatılan dördüncü arkadaşımızın şanlı sevda yaralarına bir yenisini ek, oy birliğiyle cenaze töreninin yakın olduğu hususunda varılmıştır.
Cenaze töreninin yakın olduğu hususunda varılmıştır.
Ha bu olmadı işte. Bu hareketi sana yakıştıramadım. Ee, e, maşallah aslan gibi gençsin. Yakışıklısın, giyimin, kıyafetin iyi, konuşuşun efendi. Sine yakınlık göstermeyecek bir kadını gözünün elifinden anlayıp takip et.
Tokatladım, para etmedi komiser bey. Kafasını çantayla yaraladım, olmadı. Gözünü şişirdim, kolunu kırdım, gene de bırakmadı.
Görüyorum da, hap gazilerine dönmüş.
Başa çıkamayınca da polis kuvvetlerinden yardım istemeyi düşündüm. Bana yardım etmezseniz... E,
Evet.
tabancamı kullanmak zorunda kalacağım.
Ne? Sen deli misin?
Merak etmeyin, ruhsatım var.
Aferin sana. Şimdi delikanlı söyle bakayım bana, bunca konuşmalardan sonra fikrin ne merkezdedir?
Takip etmek komiser bey.
Ne, sen deli misin be?
Evet komiser bey. Beni vurabilirsiniz küçük hanım ama mahalle imamı tepeme dikilip cenaze duamı okumadan kurtulamazsınız benden.
Domuz! Gördüğüm insanların inatçı olduğunuz kadar da yalancısınız.
Güzeli. Siz de güzel olduğunuz kadar tatlı.
Bir şey sorsam doğru cevap vereceğinize yemin eder misiniz?
Tabii.
Kaç kıza tatlısın dediniz?
Eskilerin hesabını tutmadım ama bu sabah...
Evet, bu sabah.
Üç dünyanın en tatlı kızısınız diyerek güzel burunlarından öptüm.
Öyleyse benim kafamı şişireceğinize gidip onlara atın aşk palavralarınızı.
Durun, aceleniz ne?
Sizden nefret ediyorum.
Beni kıskandığınız, nefret edecek kadar ilgi gösterdiğiniz için teşekkürler.
Bırakın kolumu da gideyim.
Yo yo. Öptüğüm kızlara gözüm bırakmam.
Onların gözlerini mi çıkarmamı istiyorsunuz?
Hayır, ben de öpmenizi.
İşte benim üç sevgilim.
Gerçekten de çok şeker şeyler. Çocuklara dua edin, onlar bizi barıştırdı.
Öyleyse denize gidip mülakın acısını çıkarabiliriz.
Ne yapıyorsunuz, kuyu mu?
Hayır.
Ne mezarı?
Eski aşklarımı gömmek için.
Bari mezaramadan beni de içine koyun da olsun bitsin bu iş.
Hayatıma giren ilk kadın değilsin ama son kadın olacaksın.
Son mu, ne malum?
Bekarlığımda çapkındım ama nikah memurunun karşısına oturduktan sonra bütün kaçamaklara paydos edeceğim.
Şey, mu?
Evet. Benimle evlenir misin?
Murat!
Bir beti kaybettik, sen de dünyanın en şeker gelinini kazandın.
Ne ziyafeti?
Şey, söylemedi mi?
Murat, Murat, sizinle bir iddia uğruna tanışmıştı.
Murat, Murat abi.
İddia uğruna mı?
Misafirlere ayıp oluyor, surat asmana sebep yok.
Ben beni sevdiğini sandığım için evlendim. Bir ziyafet karşılığı... Yalancısın işte, yalancısın, yalancı!
Senden tanışmak içindi, evlenmek için değil. Ayrıca sen hayatımın, dünyanın en tatlı iddiası oldun benim için.
Olmuyorum. İlk sokağa çıkışta aldatmayacağın ne malum? Başka bir iddia uğruna, başka bir kadın için. <laughs>
Dünyamda yemin edersem, inanır mısın bana?
Murat, Allah'ın huzurunda yemin eder misin?
Yiyeceğime, başka kadınlara bakmayacağıma bütün mukaddesatım üzerine öpmen için. Bana iş yok mu sevgilim?
Git dinlen azıcık, işten yeni geldin.
Sana yardım etmek istiyorum. Mecmuada iyi bir koca, mutfakta karısına yardım eden kocadır diye yazıyor.
Sen mutfağa girmeden de iyisin.
Hiç olmazsa tabakları kurulayım.
Nasıl istersen, ben de sofrayı hazırlayayım.
Murat!
Tabakların hepsi kırıldı.
Cezalısın öyleyse, üç gün öpücük yok sana. <laughs>
Allah'a ısmarladık.
Güle güle sevgilim. Murat!
Efendim?
Bir şey unutmadın mı?
Ha? Anahtarlar, cüzdanım, not defterim... Hayır sevgilim, her şey tamam.
Ya öpücük? Öpücük!
<laughs> Verdiğiniz akılları milimi milimine deniyorum.
Oo.
Parmağı sudan ezdim.
Ha iyi.
Ütü bahanesiyle dört gömlek yaktım.
<laughs> Güzel.
<laughs> Mutfakta yedi tabak kırdım. Canı sağ olsun. Ve sevgili karıcığımı benim sakar bir insan olduğuma inandırdım. İşe el sürdürtmüyor, paşa paşa oturtuyor beni.
Sayemizde tabii. Yoksa dünyanın en iyi kadını bile olsa, erkeğin işe yaradığını hissetti mi, hmm. bulaşıktan çamaşıra kadar her işe sokar o. Bu ne?
Aa, şey... <laughs> E, karma hediye aldım.
Pasta ve tatlılar.
Bundan sonra evde ağız tadıyla pasta yiyeceğim. Aa, merak etmeyin, artanını da size getiririm. Oh, mis gibi! Bu pastanın kokusu bir milyon eder.
Bile etme, keseyim, dur. <laughs> Çok mu kötü?
Ay, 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 oh, nefis, nefis! Çok tatlı! İçimi bayılttı. Harika!
Aa, şeker yerine tuz koymuşum.
E, evet! Tuzlu olmasına biraz tuzluydu ama kokusu nefisti.
Bana kalırsa pasta yemenin en kestirme yolu bir pastaneye gitmek galiba. <laughs>
Alo? Benim sevgilim. Sana bir müjdem var. Dünkü pastan arkadaşlar arasında büyük sükse yaptı. Bayıldılar hepsi. Efendim? Senin de müjden var? Ha? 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 Ba... Ba... Ba...
Ha?
Ba...
Baba olacak galiba.
Ha! Ah!
<laughs> Benim bildiğim hamilelikte kadınlar bayılır. Kocaları değil. <laughs> Bizde oldu.
Sevinçten. Hayatta en mühim şey bir çocuğumun olmasıydı. Bana bir yavru hediye edeceğin için nasıl teşekkür edeyim sana?
Bilirsin sen. Bilirsin.
Tamam mı?
Evet, nur topu gibi bir çocuğunuz oldu.
Kız mı erkek mi?
O müjdeyi de karınız versin.
Geçmiş olsun.
Bir kızımız oldu Murat, görme. O kadar güzel ki.
Sana benzesin yeter.
Murat, kızımız kendinden büyük bebekle nasıl oynar?
Ben onu küçük kızıma değil, büyük kızım sana aldım.
Murat, şımartıyorsun beni.
Aa, indir şunu ya! Yüzünü göstermeye yeminli misin?
Hem senin gibi işine bağlı ciddi bir veznedarın iş başında aşk romanları okunmayacağını bilmesi gerek. Ya.
Mesleki bir yazı okuyordum.
Bu, bu muhasebe ko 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 konusunda mı?
Hayır, soygunlar! Soyulan fabrika kasası dört oldu.
En çok soyulmaya değer, en yağlı kasanın bizde olduğunu bilseler.
Kasanın en yağlısı bizde ama kasaların en kovboy hafiyesi de bizimki.
Oo. <laughs> Şaka bir tarafa, iş namusum gibi severim. Garip bir aşk bu. Ben bu işin başındayken, cesedimin üstünden geçmeden tek metelik çıkaramazlar.
İşte bu seferki kurbanımızın fotoğrafı.
Adı Murat. Genç, dur, tok gözlü. Mesleğine aşık bir veznedar. Herkes tarafından sevilen, zorbalığın kolay sökmeyeceği biri.
Ya silah?
Silah da para etmezmiş. Ama ben öyle bir silah kullanacağım ki...
Merak ettim şu silahı.
Aynaya bakarsan merakın geçer.
Çok zekisin. Demek bu yaman silah benim.
Evet. Ama bu seferki vazifem bir hayli güç. Adam artist gibi fiyakalı ama yuvasına çok bağlı. Karısına da deli gibi aşık.
Merak etme sen. Di karısına, yedi göbek sülalesine halatla bağlasa, benim ağıma düşen erkek gene de hapı yuttu demektir.
Şimdi dinle. Herifi kafesleyip cebinden. Ayın on dördü ile yirmi dokuzunda dört bin işçiye dağıtılacak para onun cebinde. Bu defaki milyonluk bir iş.
Bir haftadır takip ediyorum. Saati saatine yaşayışını, ne, ne yaptığını öğrendim. Adam tren tarifesi gibi düzenli. Gezmesi, işe gidip dönüşü, eğlenişi. Her cumartesi öğleden sonra Rumeli Hisarı'nda balık tutmaya gidiyormuş.
Bize ne bunlardan? Sersemin hayatını mı yazacaksın?
Hayır. Oltasına yem olacağım. Oh, ah!
Ha?
Biraz dikkatli olamaz mısınız?
Ah, şey, affedersiniz.
Çok çapkın gördüm ama etiğimi oltayla takılanına ilk defa rastlıyorum.
Müsaade eder misiniz çıkarayım?
Etiğimi yırtan balıkçı sizin kadar yıklı olmasaydı, yandıydı.
Sebep olduğum zararı nasıl ödeyebilirim?
Alkışlarınızla.
Ha? Ne alkışı?
Bir şarkıcı için en kıymetli hediye alkıştır. Sizi yıldızı olduğum pavyona davet etsem?
Teşekkürler. Yıldızlar bizim gibi insanlardan uzaktırlar. Onlara yaklaşmaktan korkarım müsaadenizle.
Bu iş biraz fazla uzadı. Efe kadınlık sökmüyor. Ama bu defa başka bir fikrim var. Görürsün. Siz dediğimi yapın, gerisine karışmayın. Gene karşılaştırdı bizi.
Dünya küçüktür derler.
Dünya küçük, siz de değişik bir insan. Geçen sefer bir balıkçı olarak çıktınız karşıma, şimdi de bir kahraman.
Kahramanlık ödevim bittiyse müsaadenizi rica edeceğim.
Korkuyorum. Beni gene kıstırıp bana gene kötülük ediler. Cesaret ve yumruklarınızdan bir gece için rica etsem?
Eve geç kalmasaydım memnuniyetle evet derdim.
Kapıdan çıkar çıkmaz özlemiştim de ondan. Akşama bir sürprizim var sana. Yo, yemek hususunda.
Ne yazık ki akşama işim. Geç saatlere kadar kalıp bordroları bitirmem lazım. Akşam yemeğini yer yatarsın sen, olur mu canım?
Ya, öyle demek.
Dinle sevgili dinle, çok zaman var yalnızım. Şimdi kalbimi dinle. Unutulsa sevdalar ve tatlı hatıralar. Senin için
Buralara göre bir insan değilsiniz siz.
Ne bildiniz?
Bu mesleğe yıllarımızı ver.
şu kırık kalbim.
Dinle, ben bir yaralı olmuşum, severek yorulmuşum.
Güzel kadın değil mi?
Ben güzelliği için gelmedim.
Biliyorum, sizi davet ettiği için geldiniz.
Falcı mısınız?
Evet, size yardım etmek isteyen bir falcı.
Şu öksüz kalbi dinle.
Gidebilir miyim?
Baş başa oturup biraz konuşuruz diye düşünmüştüm.
Vazifem bittiğine göre
İhtiyacım olursa tekrar arayayım sizi. Tekrar yardım eder misiniz bana?
söz veremem henüzle.
Neden gönderdin?
Sen sonuca bak. İstediğin Murad'ın soygun için elimize düşmesi değil mi? Bugün gider, yarın gelir.
Çok yoruldun herhalde.
Niye yatmadın?
Sen bizler için, yavrumuz için, gece yarılarına kadar, bu saatlere kadar çalışırken... nasıl uyuyabilirim ben? Nem var senin?
Hiçbir şeyim yok, yorgunum sadece.
Beni seviyorsun değil mi? Yeminimi...
Durup dururken ne sualler?
Bilmem, içimden geldi. Bir daha yemin eder misin?
Hayır.
Niye?
Bir ettim ben. Bir daha etmem. Ne işiniz var burada?
Hep tesadüfler karşılaştıracak diye. Bu sefer de kendiliğimden geldim.
Sebep?
Gene tehdit ettiler, gene tehlikedeyim.
Kendinize veznedar yerine yürekli bir fedai seçseniz?
Şimdilik sizden daha kuvvetli, sizden daha cesurunu tanımıyorum. Ne olur, yumruklarınızı bir gece için daha esirgemeyin benden.
Çok yaramazlık ettin gene bugün. Akşama yaptıklarını bir bir anlatacağım babana. Ah canım benim, canım.
Gene mi geldiniz?
Alo?
Benim sevgilim. Ee, şey, daha telefon etmeye fırsat bulamadım. Arkadaşlarla iki kadeh içki arasında bir iş konuşmak için e, pavyonumsu bir yerdeyiz. Yemeğini yedin mi sen?
Ee, e, evet Murat, e, yedim hayatım.
Peki canım. Sen bekleme beni, yat. Konuşmam bitince gelirim.
Bu yağmurda bırakmam sizi. Karşılıklı bir kadeh bir şey içeriz. O zamana kadar da diner belki. Hiç olmazsa hafifler.
Teşekkür ederim ama gitmem lazım. Hem tehlikeli bir durumda yok, evinize kadar geldiniz. Ayrıca geç kaldım. Gitmek mecburiyetinde olduğum bir yer var.
Karınız mı?
Böyle susacağına bir şeyler söyle daha iyi.
Ne söyleyeyim Murat? Ne söylememi istiyorsun?
Sadece aklından geçenleri.
Aklımdan geçen hiçbir şey yok. Seni çok, çok seviyorum.
Yalan söylemesini beceremiyor. Aklından bir şeyler geçmediğini yemin edebilirim.
Sen...
Sen geçen gün...
Soygun planı milimi milimine tamam. İyi bir soygun kafada şekillenir, kağıt üzerinde yürütülür ve biter. Ben de bu işi bitmiş sayıyorum. Tabii, senin dişiliğin soygun için en önemli silah.
İlk defa içimde bir korku var.
Korku o işlere olan saygıdan ileri gelir. Korku zorlu işleri çözen en sağlam anahtardır. Güvense insanı gevşetir. Bu işi başaracağından eminim.
Ama...
Yo, sözümü kesme. Bu iş bitti artık. Murat'ı evine götürüp uyutacak, kasa anahtarlarını cebinden alıp iki saatliğine bize vereceksin. Merak etme, Murat Bey uyandığı zaman işimiz bitmiş, anahtarlar cebine yerleşmiş olacak. Tamam.
Alo? Murat, yengemiz arıyor seni.
Bu defa kapıdan ayrılmak yok ama merak etme, söz veriyorum, bu sefer her şey senin istediğin gibi, istediğin yerde bitecek. Niyetim sadece bana yaptığınız yardımlar için size teşekkür etmek. Siz gelmezseniz ben sizi aramak zorunda kalacağım. Unutmayın, bekliyorum.
Maç ağası. Sizin için uğursuzluk işareti.
Hı. Fala inanmam.
Kirazı aldım dikmeden, yavrum dallarını.